İşçi sınıfının Türkiye'deki mücadelesinin dönüm noktası 15-16 Haziran 1970. O gün işçi sınıfının gücü ve neler yapabileceği patronlar ve patronların meclisi tarafından tüm çıplaklığıyla görülecekti. 15-16 Haziran geriye unutulmayacak dersler bıraktı. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK, örgütlü gücünü giderek büyütmekte, Sarı Sendika Türk İş ise kan kaybetmekte, her geçen gün yeni bir iş yerinin temsiliyetini DİSK'e kaptırmaktaydı. DİSK, 1967'de gerçekleşen kuruluşunun üzerinden geçen 3 sene boyunca örgütlü olduğu iş yerlerinde direniş kararı almaktan çekinmiyordu.
1960 sonrasında ülkede bir ithal ikameci model uygulandı. Montaj sanayi gelişti. Fakat bu arada gerekli ihracat yapılamadığı için stoklar oluştu. Bunun üzerine sendikalarla işverenler arasında yapılan görüşmelerde işverenler daha düşük ücretler teklif ettiler. İşçiler de grevlere başladılar. Hatta o dönemde özellikle 1968-70 döneminde ciddi bir işçi hareketi söz konusuydu. İşte Derbi fabrikası, Kavel fabrikası, Sungurlar, birçok yerlerde uyuşmazlık nedeniyle fabrika işgalleri oldu.
Militan bir sınıf sendikasıyla karşı karşıya kalan patronların ve gücünü kaybeden Sarı Sendikanın girişimleriyle DİSK'in önünü tıkayan ve Türk İş'in tekelini garanti altına alan yeni sendika yasası meclise geldi. Yeni yasa tasarısı toplu sözleşme yapılabilmesi için iş yeri ölçeğinde %51 olan temsil zorunluluğunu sektör ölçeğinde %51 yaparak DİSK'i toplu sözleşme yapamaz hale getirmeyi ve yok etmeyi amaçlıyordu.
Bu işçi hareketinin gelişmesi karşısında, özellikle DİSK'in daha etkin olması karşısında sermaye sınıfı bundan son derece rahatsız oldu ve o dönemde de Süleyman Demirel başkanlığındaki Adalet Partisi hükümeti vardı. Adalet Partisi hükümeti DİSK'in, özellikle DİSK'in gelişmesini engellemek ve bir anlamda hatta tasfiyesini sağlamak amacıyla da 1317 sayılı denilen bir yasayı gündeme getirdiler.
CHP ve Adalet Partisi farklı birer tasarı sunmuş olmakla birlikte konuyla ilgili meclis komisyonunda uzlaşmışlardı.
Adalet Partisi Çalışma Bakanı Seyfi Öztürk var. Seyfi Öztürk Mayıs 1970'te Erzurum'da Türk İş'in kongresi var. Genel kurulu var. Genel kurulunda yaptığı konuşmada şöyle bir söz söylüyor. DİSK'in çanına ot tıkayacağız diyor. İlginçtir. Cumhuriyet Halk Partisi de, muhalefette olan Cumhuriyet Halk Partisi de aslında bu yasaya taraftar gözüyor başlangıçta.
Alışılmamış bir hızda tamamlanan meclis oturumunda sadece Türkiye İşçi Partililer yasa değişikliğine karşı çıkacak ve tasarının kabulünün ardından yeni yasayı anayasaya aykırılık gerekçesiyle iptali talebiyle Anayasa Mahkemesi'ne götürecektir.
Oylama yapıldığı zaman ağırlıklı olarak tabii Adalet Partisi milletvekilleri lehte oy kullanıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi bu yasaya destek vermekle birlikte ama içlerinden Şeref Bakşık var. Milletvekili bu yasaya hayır oyu veriyor. TİP milletvekilleri ve Millet Partisi milletvekilleri yasaya hayır, 4 tane hayır oyu çıkıyor. 230 tane de lehte oyu çıkıyor.
DİSK Genel Başkanı Kemal Türkler 12 Haziran'da yaptığı basın toplantısında devrimci sendikaları ve DİSK'i bertaraf etmeyi kanunla sağlamayı düşünmekteler. Esas plan budur diyerek 14 Haziran'da işçi temsilcilerinin ve sendika yöneticilerinin katılacağı toplantıyı ilk defa duyurdu.
Birisi sınıf sendikacılığı, yani sınıfsal açıdan konuya bakmak ve sermayeye karşı bir mücadele vermek.
İstanbul Merter sitesindeki Lastik İş binasında gerçekleşen ve direniş kararının alındığı tarihi toplantının öncesinde DİSK'e bağlı iş yerlerinde Anayasal Direniş Komitesi adı altında olası eylemlerin hazırlığından sorumlu komiteler zaten kurulmaktaydı. Tarihi toplantıya devrimci işçilerin kararlılığı yansıdı. Türkiye işçi sınıfı ayağa kalkmaya hazırdı.
15-16 Haziran Türkiye İşçi Sınıfı tarihinde ilk kez ücret dışı haklar için bir mücadele örneğini ortaya koyuyordu. Yani o zamana kadar işçiler işte efendim toplu sözleşme, ücret artışı, ikramiye artışı, sosyal haklarla ilgili bir takım eylemlere başvuruyorlardı. Fakat ilk kez ücret dışı haklar için tamamen sendikal örgütlenmeyle ilgili olarak işçiler ciddi bir mücadeleye başladılar. Dolayısıyla bir anlamda hani bir ilk kez hak gasplarına karşı bir sınıf hareketi olarak ortaya çıktı. Bu anlamıyla da önemliydi.
15 Haziran Pazartesi sabahı İstanbul'un ve Kocaeli'nin dört bir yanındaki iş yerlerinde direniş başladı. Kadıköy bölgesinde Ankara yolu üzerindeki fabrikalar ayaklandı ve Kartal'a doğru yürüyüşe başladı. Eyüp'ten yürüyüşe geçerek Kağıthane'de polis barikatıyla karşılaşan işçilerse burada yaşanan gerginlikte iki arkadaşlarının gözaltına alınması üzerine Eyüp Polis Karakolu'na yürüyüp arkadaşlarının serbest bırakılmasını sağladılar. Bakırköy'deki fabrikalardan çıkan işçiler de Londra asfaltını trafiğe kapayarak yürüyüşe geçtiler. Tuzla ve Çayırova civarında bulunan iş yerlerinden çıkan işçiler de Ankara asfaltı üzerinden Gebze'ye yürümüş, bu nedenle trafik uzun bir süre durmuştu. İzmit bölgesinde de işçiler iki koldan sel olmuş akmaktaydı. Şehre iki yönden girerek Çocuk Parkı'nda toplanan işçiler yapılan konuşmaların ardından ertesi günde burada buluşmak üzere eylemlerine son verdiler. Direnişin ikinci günü ilkini gölgede bırakacak ölçüde kitleseldi. Sert ve olaylı geçecek 16 Haziran'da gerçekleşen eylemlere 150 bine yakın işçi katıldı. Sabah saatlerinde Topkapı'daki işçiler kollara ayrılarak Fatih ve Cağaloğlu yönüne ilerlediler. Cağaloğlu'na ulaşan kol Babıali Caddesi'nde zırhlı birliklerle karşı karşıya geldi. İşçiler Babıali'deki barikatı aşarak vilayet önünden geçerek Eminönü'ne çıktılar. Ancak Eminönü ve Beyoğlu yakalarındaki işçilerin birleşmesini engellemek amacıyla köprüler açılmıştı.
İşçilerin bir kısmı sandal ve motorlarla Karşıyaka'ya çıktı. Topkapı'ya yürüyen diğer yürüyüş kolu da açılmış Unkapanı Köprüsü'yle karşı karşıya kalarak geri dönmek zorunda kaldı. İstinye'deki efsanevi Kavel Kablo Fabrikası'nın ayağa kalkmasıyla Levent ve Mecidiyeköy bölgelerinde de direniş başlamış oldu. Tekfen fabrikası önünde polis barikatıyla karşılaşan işçiler polisin ön sıradaki kadın işçilere saldırması üzerine barikatı aşarak yürüyüşe devam ettiler. Eyüp, Edirnekapı ve Gebze'de de işçiler eylemdeydi. Goodyear ve Pirelli işçilerinin de katılmasıyla Gebze'deki yürüyüş kollarında 10 binin üzerinde işçi, İçişleri Bakanlığı'nın engelleme kararına rağmen polis ve asker barikatlarını aşarak Türkiye işçi sınıfının gücünü sergiliyordu. Otosan fabrikası önünden yürüyüşe başlayan işçilere polis silah çekti. Ancak işçilerin barikatı yarmasına engel olamadı. Kartal'a doğru yürüyen ikinci kolsa çok kalabalıktı. Şaşkın Bakkal'da barikatı aşarak yollarına devam etti. Kadıköy'deki en sert çatışmaysa bir polisin hayatını kaybettiği Yoğurtçu Parkı'nda oldu.
Ben de o sırada subaydım. Normal harp okulu mezunu bir subaydım. Kartal Maltepe 2. Zırhlı Tugay'da görevliydim. Ve dolayısıyla bizim birliğe işçilerin bu hareketini, yürüyüşünü durdurma talimatı verilmişti. 15 Haziran günü Kartal'da Haymak Fabrikası vardı. Haymak Fabrikası Başbakan Süleyman Demirel'in kardeşi olan Şevket Demirel'in ortağı olduğu bir fabrikaydı. O fabrika işgal edilmişti. Bize de dediler ki fabrika işgal edilmiş, makineler tahrip ediliyor. Dolayısıyla derhal Haymak Fabrikası'na intikal edin ve işçileri işgalden kurtarın bu fabrikayı. Bir tane genç bir işçi işte o zırhlı personel taşıyıcının üstüne fırladı. Yakası bağrını açtı. Vuracaksan vur beni dedi. Ben de dedim ki ya ben de aslında sizin gibi düşünüyorum ama hani buraya bir şekilde emirleri yerine getirme için geldik. Fabrikanın işgalini sona erdirmek için falan. İşte ertesi günde Kadıköy'de Kurbağalıdere mevkiinde İşçiler köprüye doğru ilerliyorlardı. Kariyerleri koydu Kurbağalıdere Köprüsü'nün önüne. İşte işçileri geçirmeyin dediler. Manevra mermisi kullanın dediler. İşte ben manevra mermisi yanlış anlaşılır, hakiki mermi zannedilir, bir çatışma çıkar diye üst komutanlarıma söyledim. Fakat sonuçta bir şekilde durumu oyalayıp işçilerin rahatlıkla barikatları, kurduğumuz barikatları aşmasını sağladık. Sonra Kadıköy'e indiler. Akşam da zaten sıkı yönetim ilan edildi.
İstanbul'un farklı bölgelerinden gelen işçiler öğleden sonra İskele Meydanı'nda buluştular. Burada yaşanan son derece şiddetli çatışmalarda da polis silah kullandı. Yaşanan çatışmalarda 5 kişi öldü, 200'e yakın kişi yaralandı. Olaylar sırasında işçi Yaşar Yıldırım, işçi Mustafa Bayram, işçi Mehmet Gıdak, toplum polisi Yusuf Kahraman ve esnaf Abdurrahman Bozkurt hayatını kaybetti. Direnişin giderek sertleşmesi sonucunda öğleden sonra İçişleri Bakanı Haldun Menteşoğlu ve DİSK yöneticileri vilayet binasında içeriği paylaşılmayan bir toplantı gerçekleştirdiler. Toplantının ardından DİSK Genel Başkanı Kemal Türkler, TRT Radyosu'nda işçileri itidale çağıran ve eylemlerinin haklı olduğunu vurgulayan bir konuşma yaptı. Kocaeli ve İstanbul'da sıkı yönetim ilan edildi. DİSK'e bağlı sendikaların merkez ve şubelerine polis baskını düzenlendi. Pek çok işçi ve sendikacı gözaltına alındı. 15-16 Haziran eylemleri yasanın meclisten geçmesini önleyemedi. 6 Ağustos 1970 tarihinde Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay tarafından onaylandı. Ancak direnişin de etkisiyle Anayasa Mahkemesi TİP'in başvurusunu kabul ederek yeni sendika yasasını anayasaya aykırılık gerekçesiyle iptal etti.
Anayasa Mahkemesi aslında o işçi eyleminin hani yasa dışı olmakla birlikte meşru bir eylem olduğu için o günkü koşulları düşünüp bu sendikal örgütlenmeyi kısıtlayan maddeleri iptal etti. Yani bu da işçi sınıfının bir başarısını gösteriyor. Tabii işverenler bundan çok etkilendiler. Dolayısıyla hani işçinin rahatlıkla örgütlenmesinden büyük rahatsızlık duydular.
Eylemin büyüklüğü ve işçilerin cüreti sermaye sınıfı açısından tehditti. Dönemin Başbakanı Süleyman Demirel eylemleri ayaklanma provası olarak adlandıracaktı. Bir sonraki yılsa 12 Mart karanlığı emekçilerin üzerine çökecekti.
12 Mart'ta da zamanın Genelkurmay Başkanı Orgeneral Memduh Tağmaç'ın çok ünlü bir sözü vardır. Sosyal bilinçlenme ekonomik gelişmeyi aşmıştır diye. Yani bir anlamda ordu da bir şekilde sermaye sınıfının bir güvenlik gücü <laughs> olarak böyle bir açıklamada bulundu. Ve sonuçta 12 Mart muhtırası geldi. İşte 12 Mart muhtırasında sonrasında grevler, bir takım sendikal hareketler sınırlandırıldı. Anayasanın bazı maddeleri değiştirildi. Ama esas itibariyle sermaye sınıfı yani burjuvazi bu 15-16 Haziran'ın intikamını 12 Eylül'le aldı.
15-16 Haziran eylemleri Türkiye işçi sınıfının en görkemli kalkışması olarak tarihe geçti. Sermaye cephesinde yarattığı korku öylesine büyük oldu ki çok sayıda patron devrim olacak endişesiyle Türkiye'yi terk etti. 15-16 Haziran kalkışması bir tartışmayı da sonlandırmış oldu. Sınıf, Türkiye solunda özellikle o dönem çok popüler olan Türkiye'de işçi sınıfı var mı? Devrim yapabilecek güçte ve olgunlukta mı? Gibi tartışma konularına ve bununla bağlantılı olarak milli demokratik devrim, sosyalist devrim tartışmalarına yanıtını işçi sınıfı vardır ve bu düzeni değiştirebilecek güçtedir diyerek yüz binlerle sokaklarda vermiş oldu.
İşçi sınıfının varlığı, işçi sınıfının etkinliği konusunda toplumda, aydın kesimde çok fazla önemli bir anlayış yoktu. İşçi sınıfının ideolojik öncülüğünden bahsedilirdi. İşçi sınıfı henüz bir devrim yapacak potansiyelde bir öncü güce sahip değil şeklinde görüşler vardı. Ama 15-16 Haziran olayları ortaya çıkınca işçi sınıfı da evet ben de varım dedi yani bir anlamda. Dolayısıyla bir anlamda o dönemde hani askeri darbeler yoluyla efendim sol bir programın uygulanması gündeme geliyordu ama işçi sınıfı da gücünü ortaya koymuş oldu. 15-16 Haziran olaylarındaki en önemli faktörlerden bir tanesi işçi sınıfı açısından İş yerlerinde bir örgütlenme söz konusuydu. İş yerlerinde komiteler oluşturuldu. Daha sonra onun üzerine işçi sınıfı harekete geçildi. Hani günümüzde de işçi örgütlenmesine tabandan başlamanın gerekli olduğunu, siyasi partiler açısından da baktığımız zaman evet günümüzde birçok sosyalist, komünist partiler var ama bu partilerin hani işçi sınıfıyla daha yakın, daha organik bir ilişki kurması ve sonuçta antikapitalist, sosyalist bir perspektif içerisinde mücadeleyi sürdürmesinin gerekli olduğunu düşünüyorum.
15-16 Haziran sosyalist hareketi besleyen dinamikler içerisinde işçi sınıfının merkezi rolünü ve örgütlü hareket etmenin önemini tescilledi.